Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı çorba tarifi arayanlar için mükemmel bir çorba tarifiyle geldim. Oldukça besleyici ve yapımı kolay olan bu çorbayı çocuklarınıza güvenle içirebilirsiniz. Dilerseniz yapımına geçelim. Öncelikle bir tencereye bir adet kalçalı budu alalım. Ardından üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekleyip üzerini geçecek kadar su koyup ocağa bırakalım. Ara ara pişmesini çatal ile kontrol edelim. Daha sonra pişen tavuğumuzu bir tabağa alıp suyunu ayıralım. Önceden bir adet küçük boy soğanı ve iki diş sarımsağı rendeleyelim. Tenceremize üç dört yemek kaşığı sıvı yağ koyalım ve üzerine rendelenmiş soğanı ve sarımsağı ekleyip pişirelim. Bir yemek kaşığı tepeleme un ekledikten sonra un kokusu çıkana kadar kavuralım. Et suyunu ilave edip unun içinde erimesini sağlayalım. Soğumuş olan tavuklarımızı didikleyelim ve çorbaya ekleyelim. Yarım çay kaşığı tuz ve yarım çay kaşığı karabiber ekleyelim ve güzelce karıştıralım. Bir buçuk su bardağı sütü de ekledikten sonra bir taşım kaynatalım. Son olarak ince ince kıymış olduğum yarım demet dereotunu ekleyelim. Dereotumuzun çok pişip sararmaması için ekledikten sonra ocağımızı kapatalım. Çorbamız servise hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.